Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Banana Eats oynuyoruz. Yanımda Ahmet ve Berkay var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar her zaman gibi Berkay'ın sesini duyamayacaksınız. Ee, ama arkadaşlar bugün e, Banana Eats oynuyoruz. Daha demin kısa bir el oynamış oldum. Ee, ama bu da, o da yani sonlara doğru yetiştim. Ee, güzel bir oyuna benziyor. Ee, bana şey hatırlattı bu. Survive the Killer'ı çok hatırlattı. Resmen hatta tıpkının aynı gibi bir şey gibi geldi. Ama bakalım da ee, şey ya bir oynamak istiyorum birkaç el. Bakalım yani oyunu değerlendirelim birlikte. Şimdi ee, aynen paralar.
Para.
Şimdi
Para para para. Para.
ee, altı dakika süremiz var ve beş dakika hayatta kalmamız gerekiyor galiba. Ha, mesela bu pa- pastayı aldım ben mesela.
Bir de
Ahmet sen bu oyunu biliyorsun. Anlat birazcık.
mesela arkamızda hani muz var ya. Onda mesela beyaz oluyor, kırmızı oluyor. Ya yaklaştığında gitgide kızarıyor.
Ben hemen şuna yazayım. Şimdi buraya koydum ben bir parçayı. Şu an mesela beyazken ne oluyordu bir daha söyleyebilir misin?
Beyazken uzakta demek. Kırmızılaşınca yakın yakınına geliyor gibi.
Sırtımdaki muz mu? Ah, mu, sırtım muz var burada. <laughs> Ben biraz e, mal gibi şey yaptım.
Adamlar yapboz beceremedi.
E, Emir eğiliyordu ne güzel burada. Aha beni yedi. İki canım kaldı geriye. Ama
Aa, kızarıyor kızarıyor.
muz orada.
Kızar. Bayağı kızardı. otuz saniye otuz saniye eksiltti.
Peki puzzle'lar nerede?
Helal helal.
Ben puzzle'ları ya anlamadım.
Etrafta bulacaksın.
Ya bulunca ne oluyor hepsini? Mesela örnek veriyorum.
Hı? Mesela bir puzzle tamamlayınca süre azalıyor. otuz saniye.
Hmm. Mesela bir tanesi tamamlanmış. Ha, farklı farklı puzzle'lar var. Örnek veriyorum mesela pastaları toplamak gibi mi?
Evet. Muz daha demin dibimden geçti. Öyle bir kızardı ki sallandı ekran.
Ee, şu an bu arada arkadaşlar e, kartlardan Berkay'ın kanalına da ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel videoları var onun da.
Muz muz.
Ee, birisi burada şey yapmaya çalışıyor.
Uf yedi.
Bu puzzle, biz burada bir puzzle Heh, biz burada bir tane puzzle tamamladık.
Ha, pasta buldu. Helal.
Anladım ben mantığını. Survive the Killer'dan birazcık daha güzel gibi hatta bence. Çünkü puzzle mantığının olması da iş yapar. Ee, bana şey, bir pasta dilimini de tam bulduğumuzdan sonra pasta mı bitti?
Heh, tamam. Galiba. Çünkü adam bir tane pasta almış.
Aha burada yok, adamın elinde hala pasta dilimi var. Burada muz burada.
Ben dolaba saklandım, muz çok yaklaştı.
Aa, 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 aa.
Çok kızardı. Ekran titriyor.
Kaçtım kaçtım ben kaçtım. Hay Berkay yedi ya.
Berkay yedi. Öldü. Dibimden geçti. Bir de mesela muz birisini yiyince on beş saniye kazanıyor.
Ah. Pasta tamamlanmamış hala. Ee, bakalım.
Beyazladı.
Allah ben ısırıldım. Ee, bir canım var.
Daha iki canım var. Bir canım var.
Sen dolapta mı saklanıyorsun?
Şu anda.
Yani Ahmet işte.
Bayağı kızardı. Titriyor. Gördüm muzu.
Ee, Emir'in her zamanki gibi üç canı var. Emir bu oyunlarda pro. Burada bir tane daha puzzle var. Ben bunu yapmak istiyorum hemen. Şöyle bunu yaptım. Bunu ay fazla tıkladım. Şöyle hop. Aha yine fazla yaptım.
Al tamam.
Hadi hemen hızlı hızlı gelmeden. Bu ne ya?
Ee,
Ha bu kek standı galiba.
bir taktik vereyim.
Neyse mantığını anlamadım bunu.
Mesela iki dakika kalınca bir dakika kala kapılar açıldığı için şey, e, mesela gidin yakın bir yerinde pusun. Mesela şu anda otuz saniye var.
Aynen.
Kapının yakın bir yerinde pusun. Hemen açılır açılmaz direkt koşun. Ben şu anda çok yakınım şeye.
Hı. Muz geliyor şu an. Ben bir tane daha puzzle tamamladım da. Kapılar nerede? Aha, muz geldi. Aa beni yeme, beni yeme. Ben öldüm mü?
Öldüm.
Ah be, çok az kalmıştı, neyse. Ee, burada kodlar var. Ben size hemen kodları göstermek istiyorum. Ee, şöyle bir kodumuz var. Ben şimdi bunları okuyamayacağım. Dipping into, bir dakika şöyle yazayım şuraya. Dipping into instantly. Ha.
Kaçtım.
Dipping into instant. Neyse işte siz anladınız. Bir tane skin verdi, harika. Ardından e, şöyle bir kodumuz var. Banana is here. Hemen bunu da yazacağım.
Ee, banana is here. Bize bir tane banana verdi. Bu da güzel. Ardından e, yakında yeni harita, yani new map soon yazdığımızda da bir tane, bu ne skin ya? Ha bu da şey. Aa bak, kavanoz oldu benim şeyim. Şimdi ben bananamı pört, e, parti banana yaptım.
Benim, ben de şu an onu giyiniyorum.
Bunlar, hayır bu değil, benim açılan şeylerim alttadır aynı. Ben bunu daha çok sevdim. Bu olsun benim bananam. Sen de yazdın mı Ahmet kodları?
Yazdım. Ben şimdi Emir olacağım.
Ee, bunlar şey zaten. A F K. Kamera titremesini ben <laughs> kapatacağım şu yani. Ee, şey yapamam ona. Herkese eğildik.
Harita seçelim. Harita seçelim.
Hazırlanın. Başlıyoruz falan.
Bu haritayı çok seviyorum.
Şimdi ben haritaları bilmiyorum. Ahmet her zaman gibi bunda da pro. Ee, buradan bir yere gidiliyor mu? Yok, gidilmiyor. Emotlar varsa oyunda güzeldir o oyun. <laughs> Ne kadar saçma bir mantık. Banana eat.
Banana eat.
Bir kere de banana olmak istiyorum.
Ben de. Acaba kim?
Şimdi ben bu pastayı aldım bile. Nereye koyacağım?
Şu paraları toplayayım hele.
Bana da para sağlam mı? Para göz ya.
Ah, burada pasta yeri.
Neredesin?
Ne yok yok pas. Ha şu ortada.
Ortası neresi?
Daha deminki kapının oradaydı.
Aha gördüm.
Hı, bak orada.
Ahmet titreşmeye başlayınca bir şey oluyor muydu?
Ha çok yaklaştım Muz. Ben dolapta saklandım, dibimden geçti. Biraz bekleyeceğim gitmesini.
Berkay'ın peşinde şu anda. Aha, Berkay ısırıldı.
Ay çok titredi. Biraz uzaklaştım.
Bunun mantığı ne? Onu yapacağım şimdi.
Ya bir yerde şifre yazıyor. Berkay'ın bir canı kalmış. Çok kırmızı.
Ben burada bir tane puzzle buldum. Hemen bunu yapmaya çalışacağım. Şöyle bir, iki, bunu yaptım. Aha bunu fazladan çevirdim. ikidir. Şöyle bu, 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 bu. Ardından e, benimki beyaz şu an, harika. Ne kadar hızlı yiyorlar abi sizi. Emir gel yardım et Emir. Allah Allah. Puzzle, puzzle bu. Heh güzel.
Hı.
Eksi otuzumuzu bastık. Sarı şu an. Yani ortalama mı?
Hı.
Uzaklığı. Şuradan Emir de bir kere ısırılmış.
Orta. Madem birisi.
Bu ne? bir üç beş iki. Ha, numaraları.
Pastadan galiba son bir veya iki tane kaldı.
Birazcık var. Sen sen niye saklanıyorsun ya? Gıcık mısın? Allah Allah.
Oh, paraları da alayım da. Ee, bakacağım şimdi. Bunlar ne mesela? Ben bunu çevir yeşile getirince bitiyor mu?
Ha, çok kırmızı. Evet.
Aa, puzzle parçası geldi. İşte.
Yerini belli ediyor çünkü puzzle'ı bitirdin mi? Hı? Puzzle'dan yaptın ya.
Puzzle'dan yapmadım ki ben.
Bitmedi de birazını yaptıysan. Hayır.
Ha, onların hepsini açmak bir puzzle mesela.
Hı hı.
Hmm.
Muz çok yakınından geçti.
Puzzle'lar güzel olmuş. Aha, burada bir tane pasta buldum. Bir tane de Berkay daha var.
<clears throat> O zaman onlar son.
Ama Berkay'ın kayboldu. Hah, geliyor arkamda. Gelin dostlar, gelin şuraya bir tane koyalım. Bir tane son getir Berkay. Sonuncusunu getir. Ve, ve. Ve bir tane daha puzzle tamamladık.
Yeri belli etmez.
Eksi altmış.
Kaçın kaçın.
Bir dakika düşürdü oha.
Muz yedim.
Bu galiba üç tane mi var demek bundan? Öyle bir şey tahminimce. Hadi bakalım.
on üç puzzle kaldı.
<gasps> Berkay yedi.
Berkay. Ya ikidir bir dakika kala gidiyor. Senin kaç canın var?
üç. Ben bu şifreyi anlamadım. dört, yedi mesela galiba.
Abi. Abi pastayı koyduğumuz yerde kapı orada. Yavaştan geliyor buraya. Abi birisini yedi.
Ben bunun şifresini anlamadım. Neyse ya, uğraşamam.
Dibimde. Dibimde.
Şunu şey yapacağım ben, yeşile getireceğim. Güzel. Bir tane daha yaptığımızda ee, puzzle bitiriyoruz. O da burada. Gel Emir, Emir hadi. Aa, o galiba şu an açılabilir kapılar. Eksi otuz yedirdik. Banana orada. Koş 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 koş. Çıkışlar açıldı. İki tane var.
Çıkışlar açıldı.
Ben öbür çıkışa gideceğim.
Çıktım. <laughs>
Ah, ah, Ahmet ama <laughs> çocuk dolabın şey böyle buraya gelmiş mesela, burada pusuyor böyle. Banana gelince kaçıyor. Aha, ben de kaçtım. Hayatta kaldım diyor böyle.
Zıplaya zıplaya koşuyor.
Ee, oyun bitti. yirmi beş coin falan filan aldık. Bunları da alırız. Ee, ben bir elde şey olarak göstermek istiyorum size.
Banana.
Banana olarak. Ee, or- oranım nerede yazıyor?
Oranın kaç?
Ha, sağ alttaymış, yeni gördüm.
Banana.
yüzde on üç.
Benim de.
Büyük ihtimal biz aynı anda şey yaptım. Benimkiler, e, ben baktığımda herkesinkini kırmızı görüyorum. Sadece kendikimi görebilmem için, için bir şey mi o?
Şu anda herkes bir arada ya. Bilmiyorum onu.
Ya ben Emir'in yanındayken falan da maçta öyleydi. Neyse ya, çok da önemli değil. Ben sevdim oyunu ya gerçekten. Survive the Killer'a benziyor dedim de yine benziyor ama puzzle mantığı mükemmel olmuş gerçekten. Ben Survive the Killer'dan daha çok sevdim hatta. Aa, ben bunu yeni fark ettim. <laughs> Buradan gidiyorlar sonrasında. Muz muyuz? Hadi muz olalım. Ah be, muz değiliz. Ahmet mi muz? Ha yok, Ahmet de değil.
Yok.
O zaman arkadaşlar ben ee, aha banan, banana oyundan çıktı, güzel.
İyi.
Arkadaşlar ben banana olduğumda ee, videoya devam edeyim. Arkadaşlar biz sonrasında bir el daha attık. Ee, Emir her zamanki gibi, ya Emir bu tarz oyunlarda şey, yani muz olarak kazandı, helal olsun, ne diyeyim. Ee, adam oynuyor ya. Yani bunu şey yapmak istedim. Ee, yani baya baya şey yaptı. Çok güzel oynadı. Mükemmel oynadı bence. Ee, ben de bir banana çıkar mıyım onu bilmiyorum. Ahmet hadi artık çıkmak istiyorum ya. Değil mi?
Ben de.
Bir banana çıkalım ya. Bir banana ya. Şu eğilme çok güzel ya. Neyse, e, bu ele de hemen bakalım. Sonra bananayken devam edelim. Önemli bir şey olursa ben yine devam ettiririm videoyu, onu da söyleyeyim.
Var mısın?
Arkadaşlar şu an banana oldum. Ee, banana lobisi de böyle bir yermiş, güzel oldu. Şöyle bir tane S S alayım. Ee, bakalım. Hepinizi yiyeceğim Ahmet, biliyorsun bunu değil mi?
Hmm.
Şimdi bananayım ben, banana. Haydi. Oo, bananayım ben. Hoppa, seni ısırdım kardeş. Gel bir daha. Bir daha ısırsam seni sıkıntı etmezsin herhalde. Ee, hadi bakalım. Aha Emir. Aha, ısırdım onu galiba, anlamadım. Şimdi. <laughs> Aa, o bizi hep yiyor, bir de ayıplan diyor. Ayıp ya. Bak gerçekten şu an sen ayıp etmişsin.
Evet.
Bir kişi bırakmadı bizden. Aa, shift'e basınca şey oluyormuş.
Ne? Muz mu bırakıyor?
Evet.
on dört hak. Ha bir de haklı. Gel kardeşim, senin son bir canın kaldı. Aa yo, nasıl o? Gel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Ben bir puzzle çözdüm şimdi.
Ben puzzle işaretlerine hiç bakmadım şu anda. Ee, seni bir daha ısırayım, bir seni yiyelim. Seni bir yiyelim. Seni bir yiyelim kardeşim. Seni bir yiyebilir miyiz? Bir yiyebilir miyim seni? Bir seni yesem diyorum. Mükemmel. Tamam, şu an birisini yemiş bulunduk.
Aç.
Ee, hemen buraya ben bir tane daha koyacağım. Buraya kesin <laughs> yakalanır bunlar. Aha, nasıl bilmiyorum da duvar arkası ısırdım bir şekilde. Şöyle bir şeyler yapsam. Hadi bir daha gel, bir daha gel, bir daha gel. Allah Allah. Şimdi aha dolapta birini buldum. Dolabı kırdı.
Dolabı da kırdım.
Aynen. Hoppada. Gel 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 sen gel gel. Sen nereye kaçıyorsun? Aa, Berkay'ın canı bitmiş.
Hıy.
Emir gel. Emir gel gel ya. Allah Allah. Şimdi başka neredesiniz siz ya? Abi yoksunuz. Hele Ahmet hiç yok. Bak burayı da çözmüşsünüz. Ayıp vallahi, ayıp ya. Muzum abi ben, muz. Aha biri yakalandı tuzağıma. Ben o tuzağa gidene kadar da kaçacak ama. Yolu bulamadım. Vallahi ben. First person'da mı yok? Hayır be. Ya ben ne oldum? Kayboldum ya. Allah Allah. Niye bana böyle dandik bir harita açtınız? Sorabilir miyim? Sen de bir gelsin ya. Bir gel. Bak. Sen de gel. Heh. Şöyle. Şuraya ben ben niye hiç etrafa muz koymuyorum ya? Şimdi burada birisi vardı. Heh, gel sen, gel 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 gel.
Çözemedim şu puzzle'ı daha.
Gel artık ama, gel artık.
O son puzzle'ın yerini buluyorum da çok zor.
Çözme zaten Ahmet sen de. Hop tamam, seni de yedim şu an.
Aa, Emir çözdü. Ah.
Geriye kaldı dört kişi. Aha Emil. Burada bir tane saklanan amca var. Aha birini de yedim. Geriye kaldı üç kişi.
Hayır, hayır, sal. Bari ben kaçayım.
Yoksunuz ya. Aha birini buldum.
Ya. Diğerleri diğer tarafta söyleyeyim. Sağdan gittiler onlar.
<laughs> Hemen satıyor onları da. Hemen satıyor kendi canı söz konusu olunca. Gel gel. Emir'in kaldı bir canı. Birini buldum. Gel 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 gel. Sen bir daha bir gel, tamam. Ee, hemen benim şu kapıya gitmem lazım. Aha kaçıyor. O kaçacak, o çocuk kaçacak. O çocuk kaçırdım o çocuğu ben ya. Ben çok az mı muz koydum onu? Aha ikisi de öbür taraftan kaçtı. Bu ne ya? Ben buraya gelirler diye düşünüyordum.
Ben oraya gidiyordum da yolu bulamadım, geri döndüm.
<laughs> Am Üç kişiyi kaçırdık. Bir şey olmaz. Bence güzeldi. Ee, ben oyunu sevdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.